Anladın değil mi beni? Bak bu elimdeki parçayla tamamıyla uyumlu olmalı.
Biliyorum Chloe, anladım tamam. Kalıbını çıkardım, ölçülerini aldım, başladım bile dikmeye.
Hı hı.
Bir izin verirsen bir an önce dikip bitiririm, yetiştiririm, merak etme.
Hı hı, hı hı. Benim için ne kadar önemli olduğunu bilmiyorsun. O partide göz kamaştırmalıyım. Adrian da geliyor. E şey bak kuyruğunu da yeşil yapıyorsun değil mi? Fıstık yeşili.
Evet, evet, kuyruk kısmı burada, onu en son dikeceğim, merak etme.
Bu çok değerli kumaşı ta babacığım nerelerden getirdi. Onu dikebilmen için uygun ipek iplik de getirmiştim. Bu iplik ipek mi bakayım?
Dur, ne yapıyorsun? İğne var onun ucunda. Bir sakatlık çıkacak Chloe. Lütfen biraz uzak durur musun? Merak etme, senin verdiğin ipliği kullanıyorum.
Ama bak yanlış yapıyorsun. O dikişi o şekilde yapamazsın. Beni şişman göstereceksin. Bak basenlerim kocaman duruyor.
Ha?
Ne oldu? Ne oldu?
Chloe ne yaptın?
Ne yapmışım? Ne oldu? Çabuk elbisemi ver bana. Ne oldu diyorum.
Elbise makineye sıkıştı. Ayarını bozdun makinenin.
Ne demek sıkıştı? Ver şunu bana diyorum. Dur dur.
Asılma. Bu şekilde böyle asılmaya devam edersen yırtılacak.
Yırtılmasın, o kumaştan başka yok babişkom. Yoksa getirene kadar bayağı bir vakit geçer. Ne yapacağız?
Nasıl çıkaracağız bu elbiseyi bu sıkışan yerden?
Bir şeyler yap, tarzı olan sensin sonuçta.
Ben bir bakayım. Bakalım iplik mi dolaşmış? Hayır, burada problem yok. Ee, burada da problem yok. Ee, bu ayarda da bir şey.
Sen ne biçim terzisin, sana güvenmekle hata ettim. Kapattıracağım bu terzi dükkanını. Çabuk elbisemi oradan kurtar dedim sana.
Ay Chloe, Chloe ne? Yapmaya çalışıyorum. Bir dakika bir susar mısın? Bir sessizlik lütfen. İşimi yapmama engel oluyorsun.
Şuna bak şuna, kendi beceriksizliğini benim üzerime atıyor. Sana güvenmekle hata ettim. O elbise oradan bir çıksın, ben sana göstereceğim ne yapacağımı. Umarım elbiseme hiçbir şey olmaz. Eğer olursa sana çok büyük davalar açacağım.
Alo. Ee, Ümit Usta. Rica etsem benim moda dükkanına gelebilir misin? Yardımına ihtiyacım var da. Bekliyorum.
Ne? Ne ustası? Ümit Usta da kim? Neci o? Sen burada benim elbisem bu haldeyken sen gidip başka ustalar mı çağırıyorsun? Ay inanamıyorum sana. Babişkoma bununla kesinlikle konuşmalıyım. Sen her şeyin kötüsünü hak ediyorsun. Beceriksiz seni. Seni beceriksiz biliyordum. Senin yapamayacağını, sana güvenmekle hata ettim. Babişkomun getirdiği o değerli kumaşı mahvettin.
Evet, işte geldim. Merhaba Ayşe.
Şimdi o makineye sıkıştı.
Ümit Usta hoş geldin.
Sizinle.
Oradan nasıl çıkartmayı düşünüyorsun?
Ee, sorun...
Ay bu usta da kim böyle gelmiş? Ay tipe bak şunun, böyle nasıl yapacak acaba?
Sorun şu ki e, bir kostüm dikiyordum, elbise dikiyordum ama makine sıkıştırdı ve şu an elbiseyi çıkartamıyoruz.
İkiniz de bence beceremeyeceksiniz. Elbisemi mahvettiniz. Bu akşam Adrian'la olan mutluluğumu siz engel oldunuz.
Hmm, öyle mi?
Bunun acısını sizden çıkartacağım.
E, elbise galiba onun.
Hepiniz göreceksiniz gününüzü.
Hı hı.
E, tamam tamam, herkes sakin olsun.
Aa, ne? Konuşuyor mu? Sana ne?
Şimdi bakacağız, halledeceğiz.
Sana ne?
Hiç merak etmeyin.
İstediğim kadar konuşuyorum. Sonuçta bu kumaş benim, bu elbise benim.
E, o böyle sürekli konuşacak mı?
Seni hiç ilgilendirmez.
Evet maalesef.
Ayşe'nin beceriksizliği olmasaydı ben şimdi o kıyafeti
<laughs> Boş ver, sen işine odaklan.
E, ama e, çok zor, gerçekten çok zor.
giymiştim. Çoktan partiye gitmiştim. Ama sizin yüzünüzden bunu yapamıyorum.
Tamam, şimdi ilk önce problemi belirleyelim. Sorun ne? Bir bakalım. Aha. Hı. Oh. Oh, oh, ho, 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 ho. Bu elbise dolanmış. Şimdi onu oradan çıkartalım. Şimdi çıkartalım. Şöyle genişletelim. Sakın o elbiseme zarar verme. Aa, e, tamam tamam. Hadi. Hadi. Oh. Oluyor. Hadi. Şuradaki ayarı. Şimdi olacak. Ve işte oldu. Ve işte elbisenizi çıkarttım ve gördüğüm kadarıyla da herhangi bir zarar yok. <laughs> Giyebilirsiniz. E, e, Ayşe, benim burada işim bitti. Sana müşteriyle sabırlar. Ben gittim. Hoşça kalın.
Sağ ol Ümit Usta. Duydu mu duymadım bilmiyorum artık. Dayanamadı Chloe'ye. Giyindin mi Chloe?
Evet giyindim. Ama benim söylediklerim olmasaydı sen bu elbiseyi asla dikemezdin. Neyse, bu mükemmel elbisemin daha da fazla başına bir şey gelmeden ben gidiyorum. Bir daha da sana gelmem.
Evet evet Chloe, haklısın. Sen olmasaydın dikemezdim. Neyse, partide iyi eğlenceler. Bu işi de hallettik. Görüşürüz arkadaşlar.